Tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün merceklerden devam ediyoruz konumuza. Mercekleri hemen şu şekilde başlayalım. Şöyle gösterelim. En az bir yüzeyi küresel şekilde olan saydam cisimlere mercek diyoruz. Merceği aslında biz şu şekilde de tanımlayabiliriz. Ee, iki tane camımız olsun mesela. Camdan küremiz olsun bu şekilde. Bu camdan küremizin bu kesişim noktasını aldığımız zaman, şu aradaki kesişim noktasını aldığımızda dikkat ederseniz bunun kenarları ince, ince kenarlı mercek oluyor. Yine iki tane küremizi şu şekilde ikisinin arasında kalan bölgeyi aldığımızda şu şekilde buna kalın kenarlı mercek diyoruz. Ne olacak? Saydam olan cisimler bu gelirken ışık bu arada hızı değişeceği için kırılacak. Bildiğiniz üzere kırılma durumuna ne demiştik? E, hız değişimi durumu demiştik. Tekrar etmek gerekirse bu kalın kenarlı merceğimiz, bu ince kenarlı merceğimiz olacak. Şimdi bu merceklerde önemli olan hususlar şunlar. E, bir merkezleri yok. Küresel ayna gibi. Neleri var? Bir odak noktası ve odak noktasının iki katı, iki F uzunluğu var. Buna merkez noktasını iki F ile göstereceğiz. Çünkü iki tane merkezi var. Gördüğünüz gibi bir burada, bir burada, bir burada ve bir burada olmak üzere iki tane merkezi olduğu için biz bu noktalara iki F diyeceğiz. Yarıçapı ikiye bölen, iki eşit parçaya bölen kısmı, kısımları ise ee, odak noktası diyeceğiz. Asal ekseniyle merceğimizin kesiştiği bu noktaya ise optik merkez diyoruz arkadaşlar. Gelelim kalın kenarlı ve ince kenarlı mercekleri nasıl gösteriyoruz? İnce kenarlı merceği genellikle bunu kullanacağız. Bunu kullanacağız. Bu şekilde gö- e, gösterilen bir kenarı ince olan, bu şekilde uçları ince olan merceklere ince kenarlı mercek diyeceğiz. Kalın kenarlı merkezlere, şey, merceklere baktığımız zaman ise ne olacak? Bu yüzeyleri, uç kısımları orta kısmından daha kalın olan merceklere ise kalın kenarlı mercek diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi hemen ince kenarlı mercekte özel ışınlara geçelim. İnce kenarlı mercekteki özel ışınlar yine tek bir tane bileceğiz. Kırılmayı onun üstünden diğerlerini yorumlayacağız. Şimdi asal eksene paralel gelen ışın nereden geçiyor? Odaktan geçecek şekilde kırılacak. Bunu nasıl biliyoruz?
Şimdi Snell yasası gereği N bir çarpı sin alfa eşittir N iki çarpı sin beta dediğimiz Snell yasamız vardı. Biz burada bu açıyı arttırırsak bu açının da artması gerekiyor. Bu şekilde inceleyecek olursak asal ekseni herhangi bir noktada keserek gelen ışın asal ekseni odakla iki odak yani iki F'in dışından gelen bir ışın olarak düşünelim. iki F'in dışından gelen bir ışın olarak düşündüğümüzde bu ışın F ile iki F arasında kırılmış olacak arkadaşlar. Yine aynı şekilde özel ışınları tek bir durum içinde incelemeye devam edelim. iki F'ten gelen ışın asal ekseni iki F noktasından geçecek şekilde e, kırılacak. Buradaki olayımız merceklerle aynı. Biz bu açıyı azalttığımızda burada kırılma açısının da kırılma açısında azalması için bu şekilde kaydığını görüyoruz. Yine şöyle gösterelim. iki F ile F arasından gelen ışın, iki F ile F arasından gelen ışın iki F'in dışından geçecek şekilde kırılacak. Bunların tam tersi yine geçerli olacak bizim için. Gelelim. Neyimiz vardı? İki tane ikiye birimiz vardı. Bu iki tane ikiye birimizi de tek bir durum üstünden gösterelim arkadaşlar. Şimdi ince kenarlı mercek daha çok e, küresel aynalardan çukur aynaya benzer. O yüzden asal ekseni üç F bölü ikiden keserek gelen ışın nereden geçecek? üç F'ten geçecek. Yani ikiye bir durumu var yine arkadaşlar. ikiye bir durumu var. Biz buraya iki birim dersek, bur- biz buraya iki birim diyecek olursak burası bir durumu olacak. Yine iki ışınımız da gerçek ise iki ışın da gerçek olacak. üç F üç F bölü iki için iki ışın da gerçek. Burada dikkat edeceğimiz husus bu. Hemen F F bölü ikiye bakalım. F F bölü iki durumunda dikkat edeceğimiz şeylerden en önemlisi biri gerçek, biri sanal. Dikkat ederseniz burası F bölü iki, burası da F. F bölü ikiden gelen ışın uzantısı, uzantısı F'ten geçecek şekilde kırılıyor. Neden? F'ten gelen ışınımız bu şekilde F'ten geliyor olsaydı paralel geçmiş olacaktı. E biz burayı kısa, e, açıyı azalttığımıza göre buradaki açının da azalması için bu şekilde dönmesi gerekiyor diyeceğiz arkadaşlar.
Gelelim kalın kenarlı mercekte özel ışınlara. Burada da olayımız tümsek aynaya benziyor arkadaşlar. Asal eksene paralel gelen ışın masa uzantısı, bakın tümsek aynada neydi? Uzantıydı. Kalın kenarlı mercekte de hep uzantılardan, yani sanal ışınlardan bahsedeceğiz. Uzantısı F'ten geçecek şekilde kırılacak. E şimdi biz bunu örneğin şöyle bir ışın alalım. Bu ışınımızın uzantısı iki F'in dışından geçiyor olsun. Bu arkadaşımızın nereden kırılacak? F ile iki F arasından, uzantısı F ile iki F arasından geçecek şekilde kırılacak. Biz bu açıyı azalttığımızda bu açının da bu açının da azalmış olması gerektiğini göreceğiz. Yine hemen hızlıca başka bir özel ışına geçelim. iki F'e gelsin. Uzantısı iki F'e gelen ışın uzantısı iki F'ten geçecek şekilde kırılmış olacak. Dikkat ederseniz bu ışın bu şekilde döndükçe bu ışın da bu şekilde dönüyor diyeceğiz arkadaşlar. Yine hemen hızlıca bir sonrakini gösterelim. iki F'e gelen ışın iki F'ten geçecek şekilde kırılacak dedik. Ee, F ile iki F arasına gelen ışınımız nasıl kırılacak? Uzantısı iki F'in dışından geçecek şekilde kırılmış olacak. Bunlar bizim özel ışınlarımız. Hemen burada ikiye bir durumlarımıza bakalım. ikiye bir durumlarımıza bakalım. Hızlıca. İlk ikiye bir durumumuz F'e iki F. F bölü iki F olsun. Şimdi burada dikkat ederseniz gerçek, biri gerçek, biri sanal. Bir gerçek, bir sanal ışığımız varken F'e F bölü iki diyeceğiz. Burada dikkat ederseniz F'ten gelen ışın uzantısı, uzantısı F bölü ikiden geçecek şekilde kırılıyor. Bir de neyimiz vardı? üç F'e üç F bölü iki durumumuz vardı. üç F'e üç F bölü iki de şuradan gösterelim. Burası F noktası. Şöyle bir üç F'imiz olsun. Hızlıca basitçe çizeyim. Şöyle bir üç F bölü ikimiz olsun. Uzantısı üç F bölü ikiye gelen ışın uzantısı üç F bölü ikiden geçecek şekilde kırılacak. Bu da tümsek aynayla yakın olduğu için sanal ışın diyeceğiz. üç F'e üç F bölü iki durumu içinde ikisi de sanal olacak. İnce kenarlı mercekte ikisi de gerçekti. Burada da ikisi sanal olacak arkadaşlar. Hemen örneklerimize bakarak devam edelim.
Örnek bir demiş. Örnek bire hızlıca bakalım. Asal eksenleri çakışık, İnce kenarlı ve kalın kenarlı merceklerle oluşturulan sisteme gönderilen I ışını şekildeki yolu izliyor. Noktalar arası uzaklık eşit olduğuna göre merceklerin odak uzaklıkları arasındaki ilişki e, oranı F K bölü F I, bir kalın kenarlı bir ince kenarlı merceğimiz var. Hemen bakıyoruz. Buradaki durum ne? ikiye bir durumu var. ikiye bir durumu varsa ne olabilir? F F bölü iki, üç F üç F bölü iki durumu olabilir. Hemen baktığımızda biri gerçek biri sanal ise olayımız neydi? F, F, F bölü iki durumuydu. Hemen o zaman ne diyeceğiz? F K dediğimiz şey ne gelmiş olacak buradan? iki birim. Çünkü burası F. Şimdi burada baktığımız zaman bu gelen ışın, ince kenarlı merceğe gelen ışın L noktasından, yani iki birimden geliyor. iki birimden kırılmış. iki birimden gelip iki birimden kırılıyorsa bu neydi? iki F'e iki F'ti. iki F'e iki F durumuydu. Merkezden gelen kendi üstten yansır gibi düşünüyorduk. Merkezden gelen merkezden geçecek şekilde kırılır diyeceğiz. iki F'e iki F durumuysa iki F I dediğimiz şey neymiş? iki birimmiş. F I dediğimiz şey buradan bir birim çıkar. F K, F kalın bölü F incemiz buradan iki birim bölü bir birimden ne gelir? iki birim gelmiş olur arkadaşlar. Hemen ardından bir örnek daha yapalım. Bir ışık ışını özdeş birim karelerden oluşan düzleme yerleştirilmiş asal eksenleri çakışık olan yakınsak X ve ıraksak Y. Yakınsak ince, ıraksak kalın kenarlı mercek demektir arkadaşlar. Yakınsak ince, ıraksak kalın kenarlı mercek demektir. Buna göre odak uzaklıkları oranı nedir diye sormuş. Şimdi buradan bakıyoruz. Bu arkadaşın uzantısı nereden geçiyor? Bu şekilde. Dikkat ederseniz dört birimden gelmiş, dört birimden geçiyor. Bu ne olacak? iki F'e iki F durumu olacak. O zaman iki F X eşittir dört birim ise F X'imiz buradan ne gelir? iki birim gelmiş olur. Hemen hızlıca diğer arkadaşa bakalım. Bu arkadaşa dikkat ederseniz bu noktaya gelen ışınımız paralel yansımış. Bu ne zaman oluyordu? Paralelse odağa, uzantısı odağa gelecek. Çünkü bu kalın kenarlı mercek. E, F Y'yi de, F Y'yi de direkt ne olarak söyleyeceğiz? iki birim olarak söyleyeceğiz. Bunların oranını alırsak bizim cevabımız ne olacak? bir gelmiş olacak. Hemen hızlıca bir çıkmış sorumuz daha var. Ona bakalım. Diğerlerini siz yapabilirsiniz. Çıkmış soru ikiye geçelim. Şuradan Çıkmış soru ikiye bakacak olursak arkadaşlar, öncelikle soruyu bir okuyalım. X ışını yakınsak, I ışık ışını yakınsak X ve Y merceklerinden oluşan düzle, düzenekte şekildeki yolu izliyor. X'in odak uzaklığı F X, Y'ninki de F Y olduğuna göre F X bölü F Y oranı nedir diye sormuş. Paralel gelen odaktan geçer demiştik. O zaman F X dediğimiz şey, dikkat ederseniz hemen iki birim anlaşılıyor. Buradan yine yakınsak mercekler, yani ince kenarlı mercekler üç birimden gelmiş, üç birimden geçmiş. Hemen bu ne olacak? iki F'e iki F durumu olacak. Baktığımız zaman iki F Y dediğimiz üç birim ise F Y ne gelecek? üç bölü iki birim gelecek. Bize F X bölü F Y'yi sormuş. F X bölü F Y ne gelecek? iki birim bölü üç bölü iki birimden. Ee, cevabımız dört bölü üç gelmiş olacak arkadaşlar. Şimdi hemen bundan sonra önemli bir notumuz var. Bu not şunu söyleyecek bize. E, renklerin kırılması. Şimdi burada renklere girecek olursak e, beyaz renkli bir ışınımız olsun. Bir elimizde prizma olsun. Buna gelen beyaz renkli ışınımız farklı renklere ayrılacak arkadaşlar. Bu farklı renklere ayrılma durumunda şu şekilde gösterelim. Bu renklere nasıl ayrılacak? Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olacak şekilde. Kutu sayamam diye çıkarabilirsiniz. Kutu sayamam. Bu şekilde akılda tutabilirsiniz. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor olacak şekilde. Dikkat ederseniz burada en az kırılan kırmızı, en fazla kırılan mor olacak. O yüzden tek, farklı renkli ışınlar gönderildiğinde kırmızı daha az kırılırken mor daha fazla kırılmış olacak arkadaşlar. Yine diğer bir önemli notumuz ise kırıcılık indisleriyle alakalı. Kırıcılık indisleriyle alakalı bir durum. Hava, su demiş. Havada kırılmayla suda kırılma. Kırıcılık indisi maddelerin ne kadar birbirine yakınsa ışın o kadar az kırılacak. Kırıcılık indisi şöyle diyelim, ortamların Kırıcılık indisi ne kadar yakın ise ışık o kadar az kırılır. Aslında bunu Snell yasası da söylemişti bize, söylüyordu. Neydi? N bir çarpı sin alfa eşittir N iki çarpı sin beta. Şunlar arasındaki oran ne kadar küçükse bunlar arasındaki oran da o kadar küçük olacak. Daha az kırılmış olacak arkadaşlar. Bu da bu noktada önemli bir not. Gelelim hızlıca bunlarla ilgili bir e, birkaç örnek yapalım. Örneğin, örnek altıya bakalım. Hava ortamında bulunan ince kenarlı ve kalın kenarlı merceklerde kırmızı renkli ışık gönderildiğinde şekildeki yolu izliyor. Buna göre merceklerde kırmızı ışık yerine yeşil ışık gönderilseydi, yeşil ışık gönderilseydi daha fazla kırılacağını biliyoruz kırmızıya göre. O zaman daha fazla kırılıyorsa buradaki durumumuz ne olacak? bir olacak. Burada da daha fazla kırılma görecek isek arkadaşlar, bu dikkat ederseniz daha az kırılmış. Burada da yine bire bir durumunu görmüş olacağız. Ee, kalın kenarlı ve ince kenarlı merceklerde. Hemen örnek yediye bakalım. Camdan yapılmış ince kenarlı merceğe tek aynı renkli I, X ve Y ışınları şekildeki gibi asal eksene paralel olarak gönderiliyor. Buna göre K L ışınlarının mercekte kırıldıktan sonra geçtiği nokta hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir diye sormuş. Şimdi burada önce seçenek inceleyerek başlamamız lazım. X K'dan kırıldıysa Y K'dan kırılabilir mi? Buna bakacağız. Bu durumda kırıcılık indisi daha az olduğu için bu arkadaşın daha uzaktan bir noktadan kırılması lazım. O yüzden bu şıkkı eledik. K, K L arası bu olabilir. Bakalım K L, K arası. Şimdi X K L arasından kırılmış ise Y'nin ondan daha da uzaktan kırılması lazım. O yüzden bu şıkkı da eledik. L K demiş. Bu da Ceyhan şıkkıyla aynı olduğu için. K L arası O K arası demiş. Bu üç şıkta da, üç durumda da havanın kırıcılık indisi N hava küçüktür N su olduğu için ve buradaki de cam olduğu için, N cam hepsinden büyük olduğu için, bu ikisi birbirine daha yakın olduğu için daha az kırıcı olması lazım. O yüzden cevabımızın Bursa geldiğini göreceğiz arkadaşlar. Şimdi <clears throat> gelelim hızlıca merceklerde görüntü oluşumuna.
Merceklerde görüntü. Yine daha önceki görüntüyle ilgili söylediğim şeyler burada da geçerli. En az iki tane özel ışın kullanacağız görüntü oluşturmak için. Işınlar kırıldıktan sonra kesişiyorsa görüntü gerçek, yani gerçek ışınlar varsa görüntü gerçek. Sanal ışınlar uzantı kesişiyorsa görüntü sanal dedik. Gerçek görüntü her zaman ters. Merceğin diğer tarafında sanal görüntü cismi göre düz ve aynı tarafta oluşur diyeceğiz. Merceğe cisim veya görüntüden merceğe yakın olanın boyu daha kısadır olacak. Merceğe her zaman daha kısa olan, yakın olan her zaman daha kısa olacak arkadaşlar. Şimdi cisim sonsuzda ise görüntü odağımızda noktasal oluşuyor. Hemen hızlıca devam edelim. Özel durumlar daha önemli bizim için. Şimdi görüntü, cisim iki F'in dışındaysa görüntüsü F ile iki F arasında. E zaten biz bunu nereden biliyoruz? Özel ışından biliyoruz. Özel ışın bize ne söylüyordu? Eğer F iki F olsun, F iki F olsun. E şimdi böyle incelediğimizde iki F'in dışından gelen bir ışın nereden kırılıyordu? F ile iki F arasından görüntü de bu şekilde cismin boyu görüntünün boyundan daha büyük olacak. Çünkü daha yakındaysa daha küçük demiştik arkadaşlar. Hemen hızlıca geçelim. Cismimiz iki F'te ise görüntümüzde iki F boyları eşit olacak. Buradaki ana husus bu. iki F'ten gelen ış-, özel ışınımız iki F'ten geçiyordu. O yüzden görüntümüzün boyu da cismin boyuna eşit gelmiş olacak. Burada da tam tersi durum. Neydi buradaki durum? iki F ile F arasından gelen ışın asal ekseni iki F'in dışından bir noktadan kesecek şekilde kırılıyordu. Burada da cismin boyu görüntünün boyundan daha küçük olacak. Bunlarda dikkat ederseniz hep ters gerçek ışınlar kesiştiği için arkadaşlar. Dikkat ederseniz görüntü cisim F'de ise görüntü nerede oluşacak diyeceğiz. Görüntü bu iki arkadaş birbirlerine hep paralel gideceği için paralel doğrular sonsuzda kesişir ee, diyeceğiz ve bu doğruların gör-, e, cismin görüntüsünün sonsuzda oluşması, yani belirsiz bir görüntü oluşmasını söyleyeceğiz. Bu da çukur aynadaki dev, e, ayna. Yani cisim odakla optik merkez arasındaysa görüntüsü burada dikkat ederseniz düz cismin boyundan büyük olacak ve sanal olacak. Çünkü sanal ışınlarımız kesişiyor arkadaşlar. Geldiğimiz zaman hemen, e, bire iki durumları vardı. Hızlı onlardan bahsedelim.
bire iki durumlarımızda üç F üç F bölü iki. Cisim burada görüntümüz gerçek. Çünkü burada gerçek ışınlarımız kesişiyordu. Ee, üç F üç F bölü iki durumunda, burada F F bölü iki durumunda ise görüntü cismimiz bu, boyu H, görüntümüz iki H. Burada sanal olduğunu unutmayacağız görüntünün. Çünkü burada gerçek ışınlarımız kesişmiyor. Hemen kalın kenarlı mercekte görüntüye bakalım. Birkaç örnek çözüp bu derse sonlandıralım arkadaşlar. Kalın kenarlı mercekte tek bir e, görüntü oluşturabiliyoruz. O da istediğimiz yerde olsun cisim. Cisim istediğimiz yerde olsun. Görüntümüz her zaman odak ile optik merkez arasında düz, boyu cismin boyundan küçük, sanal olacak arkadaşlar. Buna dikkat edeceğiz. Her zaman tek bir görüntü oluşturuyor kalın kenarlı mercek. O da her zaman görüntümüz odakla optik merkez arasında düz, sanal ve boyu cismin boyundan küçük gelecek şekilde oluşturuyor. Hızlıca birkaç örnek bakalım. Hızlıca birkaç örnek bakalım. Geçelim bu sayfayı. Örnek on altı, ona bakalım. Eşit boydaki K L cisimleri ince kenarlı merceğin önüne şekildeki gibi yerleştirdiğinde görüntü boyları eşit ve iki H olmaktadır. Buna göre D üssü kaç D'dir diye sormuş. Şimdi görüntü boyları eşit ve iki H olmuş ise iki durum vardı. üç F, üç F bölü iki, F, F bölü iki. Şimdi cismimiz, dikkat ederseniz cismin boyu Cismin boyu H ise görüntünün boyu iki H, cismin boyu H ise görüntünün boyu iki H olacak şekilde baktığımızda ilk görüntü, ilk cismimiz nerede? O zaman üç F bölü ikide, görüntüsü nerede? üç F'de oluşacak. O zaman şu uzaklığa ne diyeceğiz? üç F bölü iki diyeceğiz. Çünkü aynaya daha uzakta. E bu durumda da ne diyeceğiz? Cismimizin olduğu yere F bölü iki diyeceğiz. F bölü iki D ise üç F bölü ikiye ne deriz arkadaşlar? üç F bölü iki üç D olmalıdır. O zaman D üssü ne gelir buradan? iki D gelir. Çünkü buranın toplam uzaklığı üç D olacak. Hemen başka bir örneğe bakalım. Örnek on üçe bakalım.
Hava ortamında bulunan ince kenarlı mercek önüne X cismi şekildeki ve asıl eksene paralel olarak konuluyor. Buna göre X cisminin görüntüsü aşağıdakilerden hangisi gibi olabilir? Size tavsiyem bu tarz sorularda birini odağa, birini yani odağa yaklaştırın, biri merkez. Şimdi merkezdeki olan arkadaşın görüntüsü nerede oluşacak? Merkezde oluşacak. Odak, odakla merkez arasında, yani bu merkez değil de iki F diyelim. Odakla iki F, F ile iki F arasındaki arkadaşın görüntüsü nerede oluşacak? iki F'in dışında oluşacak, değil mi? Burası iki F'ti. iki F'in dışında oluşmasını bekliyoruz. O zaman ve boyu cismin boyundan büyük. Şimdi bu uç böyle oluştuysa, diğeri de daha büyükse bu şekilde bir görüntü bekleriz. Yani cevabımız E olacak. Bu nokta iki F'in dışında oluşmuş olacak diyeceğiz arkadaşlar. Evet, bu videoyu da burada bitirelim. Kalan sorular ödeviniz arkadaşlar. Kalan soruları soracağınız, sorabileceğiniz bir e, videoda çekeceğiz. E, yapamadığınız soruları onun üstünden bakarız. Yine konu testini çözeceksiniz. Konu testi ikiyi çözeceksiniz. Merceklerle ilgili. Şimdiden kolay gelmesi dileğiyle.